Evet, selam arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine minişlerimi tanıtıyorum. Evet, birinci miniş gelsin. Bu gıcıklar serisi var. Yani gıcıklar var bir tanesinde bir grup. Diğeri de normal grup işte. Evet, başlıyorum. Evet, bu Kaplan Teddy. Cinsiyeti erkek, en sevdiği renk beyaz. Gıcıklar serisinde ve yani ama çok daha fazla gıcık değil. Gıcıklar serisinde neden olduğunu bilmiyorum. Yani ama gıcık değil, merak etmeyin. Çok güzel laf sokan birisi, bu kadar. Evet, ikinci miniş geliyor. Parmaklarım neden bu kadar tombul gözüktü? <laughs> Evet, bu. Gıcıklar serisinde bayağı gıcık ama ana karakter kadar gıcık olamaz. En sevdiği renk pembe. Çok kötü laf sokuyor. Hatta sokamıyor bile. Mesela mal. Malı sende, zekası bende kalsın canım. Böyle deme, böyle diyor. <laughs> Üçüncü miniş geliyor. Evet. Gıcıklar serisinde en sevmediğim karakterlerden olabilir. Gerçi aslında çok güzel bir miniş olabilir. Yani işte videolara başladığım zamanlar bu minişi oynatacağım. Yani değiştireceğim büyük ihtimalle. Normal gruba geçecek. Çünkü baksanıza yani gıcığa benzemiyor kısacası. Böyle bir şey. Kuyruğu böyle. Eli böyle. İşte seviyorum bu minişi ama çok gıcık biri. Evet, 40 like gelirse bunu minişler bölümünde oynatacağım. Ama 40 like'ta. Bu biraz fazla olsun, değişmesin. Evet, bu miniş. Bu minişi açıkçası bayağı seviyorum. Ama sıkıntı şu ki duramıyor. Ayakta duramıyor gördüğünüz gibi. Bazen böyle zar zor ayarlama yaptıktan sonra durdurtabiliyorum bunu. Burası böyle şey olduğu için. Elma var elinde. İkinci kötü özelliği de bu. Elmayı çıkartamıyorum. Yani bari elma olmasın da şey yapayım. Neyse. Böyle. Aa, bunu tanıtım yapmayı unuttum. Pardon. Sen şuraya geç 2 dakikalık. Ha. Evet. Gıcıklar serisinde en sevdiği renk. En sevdiği renk kahverengi. Sonrası azıcık laf sokabiliyor. Evet, buna devam edelim. Normal grup serisinde yaşlarını en son söyleyeceğim. Normal grup serisinde ben en son bunu oynarken patates yemiştim. <laughs> Şey olmuş, kulağı yağlanmış. Yıkarım. Pardon. Normal seride, normal grup serisinde sonra en sevdiği renk yeşil.
Bu kadar. Elmayı çok seviyor. Bu. Ana karakterin kız arkadaşı. Yani benim şipimde. Ben şipliyorum. Bundan sonra göstereceğim kişiyle bunu. Yumo. Diğerlerine ad belirleyemedim. Sadece buna belirledim. Sadece Teddy'ye, buna ve sonra göstereceğim köpeğe belirledim. Evet, Yumo. Normal grup serisinde en sevdiği renk, ayakta durmuyor. En sevdiği renk siyah. Ay pardon karıştırdım. En sevdiği renk mavi. Bu arada gözlerinden belirlemiyorum. Gördüğünüz gibi gözleri su yeşili. Galiba ben bir körüm. <laughs> Neyse. İşte en sevdiği renk mavi. Çok garip laf sokuyor. Bu. Bu benim kısacası ana karakterim. Yani çok güzel durduğunu inanıyorum. Adını unuttum. Neyse, adını unuttum bu. Diğer seride çekerim. Neyse. Yaşı 15. Yaşı 15. Yaşı 10. Yaşı 15. Yaşı 14. Yaşı 15. Evet, bir bu küçük. Yani büyükler grubunda bir buçuk, bir bu küçük. Çekil lan. Heh. Oh, düşüyordum. Evet. Bu miniş en sevdiği renk kahverengi. En sevdiği renk açık. Bu renk işte ten rengi gibi bir şey. Böyle yani. Pardon, en sevdiği renk siyah. Daha yeni çözdüm. Yani böyle bir şey. Özel miniş. Ay, gerçek miniş. Yani bana aldığım oyuncakçı da öyle dediler. Böyle. Normal grupta. Evet. Evet, 40 like, 40 like'da bunlarla bu evin serisini çekeceğim. Ay 40 like diyorum, pardon, 10 like'da, 10 like'da bununla video çekeceğim yani. Yemekleri de bunlar böyle. Evet. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ha bu arada şey, neydi onun adı? <laughs> Dediğim gibi 10 like'da bunların serisini çekeceğim. Yani nasıl diyeyim? Şey, unuttum ben. Bir dakika, hatırlayınca geliyorum. Evet, geldim. İsterseniz yorumlara yazın. Gacha Life videosu da çekebilirim. Sizi seviyorum. Bye.